Merhaba arkadaşlar. İkinci dersimize hoş geldiniz. İlk videoda birinci ve ikinci örnekleri yapmıştık. Şimdi üçüncü örneğimizle dersimize devam edelim. Hemen tıklıyorum hizalama örneğine. Burada hizalama seçeneklerini öğreneceğiz. Birazcık ilk videoda bahsetmiştik tablolarımızı oluştururken. Şimdi başlı başına bir örnekle bunu açıklamak istiyorum. Şurada mesela aşağıdakileri yukarıdakiler gibi yapın şeklinde demiştim. Bunu sağ taraftaki şu boşluğumuza buradaki Tercan yazılarını kopyalamak istiyorum. Çünkü burada düzenlememiz daha güzel olacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle ne yapıyorduk buradaki hücrelerimizin yazılarının sığabilmesi için? Cetvelde bulunan sütun çizgilerimizi iki kere tıklamamız yeterliydi. Şu şekilde otomatik hizaladık. Şimdi yapmamız gereken ilk Tercan kelimesini dikey yazı şeklinde ayarlamamız gerekiyor. Bunu yapabilmemiz için bakın şurada metin hizalama seçeneklerinden tıklıyorduk ve dikey şekilde metnimizi çeviriyoruz arkadaşlar. Yazımızın rengi, dikkat edin, burada kırmızı. Yine ana renge sadık kalarak yazı rengini burada kırmızı yapabilirsiniz. İkinci örneğimizde bizden ne istiyor? kırk beş derecelik açıyı burada ayarlamamız isteniyor. Yine burada hizalama seçeneklerinden kırk beş derecelik açı olan örneği burada uyguluyorum arkadaşlar. Üçüncü bölümde de kırk beş derecelik aşağıya doğru açı özelliğini bizden istemekte. O zaman da şunu seçmem gerekecek. Ve yine rengini kırmızı olarak ayarlıyorum. Buradaki işlemler size yeterli gelmezse diyelim ki daha başka işaretlemelere ihtiyaç duyabilirsiniz. Örneğin şuradaki yazıyı tekrar kopyalayalım. Onu da şurada bir dördüncü örnek olarak sizlere aktarmak istiyorum. Bakın burada hizalama seçeneklerinden hücre hizalamasını biçimlendir. Buna tıklamanız yeterli. Açılan pencereden buradaki metnin yönünü istediğiniz şekilde hizalayabilirsiniz. İstediğiniz açıyı buradaki derece bölümünden ayarlamanız yeterli arkadaşlar. Dolayısıyla istediğiniz yazı rengini de yine buradan seçebilirsiniz. Şöyle. Üçüncü örneğimizi de yine başarılı bir şekilde tamamladık. Yapıldı butonumuza basıp ana sayfaya geçiş yapıyorum. Şimdiden otuz puanımız oldu bile. Otomatik tamamlama örneğine hemen geçiş yapalım. Burada arkadaşlar ilk videoda birazcık bahsetmiştik. Hücrenin Kenarında bulunan kulakçıktan tutup aşağıya doğru çektiğimiz zaman otomatik tamamlama özelliğiyle karşılaşıyorduk. Dolayısıyla şuradaki bütün tarihleri, saatleri vesaire bunları kopyalıyorum. Bakın kopyala dedim. Buraya yapıştıralım ve her bir örneği de kendimiz burada saydırma işlemlerini gerçekleştirelim. Örneğin ayları bakalım saydırabilecek miyiz? Öncelikle hücre seçiliyken şurada bulunan noktadan tutuyorum ve aşağıya doğru bunu sürüklüyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere aylarımızı saydırdık bile. Gelelim hemen günlere. Aynı işlemi burada gerçekleştiriyorum. Bakın bilgisayar otomatik olarak Excel bunu bizim adımıza yazıyor. Tarihlere bakalım. Yine bunu da hızlı bir şekilde tarihleri de saydırma işlemini görüyorsunuz. Peki teker teker rakamları bu şekilde saydırabilir miyiz? Bakalım. Görmüş olduğunuz üzere. Peki beşer beşer, onar onar bu işlemleri gerçekleştirebilir miyiz? Bir deneyelim. Bakın çekiyorum, ne oldu? Sadece tek satır olduğu için beş, beş, beş diye onları saydır. beş, on, on beş diye saydırabilmemiz için ikinci değeri de girmemiz gerekiyor ki bilgisayar, şuradaki biçimi de kopyalayalım bu arada. Hem bu bilgimizi de tekrar etmiş oluruz. Bu iki hücreyi seçip daha sonra aşağıya doğru çekmemiz gerekecek ve bu şekilde beş, on beş, yirmi beş diye istediğimiz katlarda saydırabiliriz. Yine onarlı saydırma işlemini gerçekleştirebilmemiz için buraya yirmi diyoruz. Bakalım bu ikisini seçtim ve aşağıya doğru çektiğim zaman hücrelerde istediğim verileri tablomda ayarlamış oluyorum. Bu örneğimizi de tamamladık. Yapıldı butonuna basıyorum. Ana sayfaya geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Satır ve sütun silme örneğine geldik. Buradaki örnekte arkadaşlar bir, üç ve beşinci sütunları bizden silmemizi istiyor. B, F, H, J satırlarını da silmemizi ve yaptığımız işlemleri C T R L Z ile geri almamızı bizden istiyor arkadaşlar. Öncelikle birinci hücre sütunun bulunduğu alanı şu şekilde seçiyorum. Daha sonra farenin sağ tuşuna tıklayıp sil komutunu veriyorum ve hücreleri sola sürükleyeyim mi diye bir uyarıyla karşılaşıyorum. Tamam komutunu verdiğimde ne oldu? Birinci hücremizi silmiş olduk. Daha sonra üçüncü sütunun olduğu alanı seçtim. Yine sil komutunu verdim. Sol tarafa sürükle dedim ve bu işlemi de sildim. Beşinci, bakın Bulunduğu sütunu seçiyorum. Farenin sağ tuşuna tıklayıp sil komutunu veriyorum ve sol tarafa doğru silme işlemlerimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Bu arada yapmış olduğumuz işlemleri C T R L Z komutlarını kullanarak geri alabiliyoruz. Bilginiz olsun. Peki başka bizden ne istiyor? B, F, H, J satırlarını da silmemizi istiyor arkadaşlar. Burada şunu göstereyim size. Şu cetvelden buradaki satırı seçip farenin sağ tuşuna tıklayıp yine sil komutunu verdiğiniz zaman cetvel yardımıyla da bu satırı komple silme işlemini yapabilirsiniz. Yine F satırına geldim. Farenin sağ tuşuna tıkladım. Sil komutunu veriyorum ve orayı da siliyoruz. H satırına geldim. Sil komutunu verdim. J satırına geldim ve sil komutunu verdim arkadaşlar. Tekrar C T R L Z tuşuna basıyorum klavyeden ve yapmış olduğum bütün bu işlemleri geri alıyoruz. Yine bu örneğimizde başarılı bir şekilde gerçekleştirdik. Yapıldı butonuna basıp ana sayfaya geçiş yapıyorum. Son olarak bugünkü videomuzda uyacak şekilde daralt örneğine geçiş yapıyoruz. Bunu da yine ilk videoda birazcık değinmiştik. Yine tekrar olsun diye bu örneğimizde detaylı bir şekilde sizlere aktarmaya çalışalım. Verimizin bulunduğu, bakın Tercan Halk Eğitim Merkezi yazımız G altı hücresinin içerisinde yer almakta. Bizden ne istiyor? Bu hücrenin üzerine farenin sağ tuşuna tıklayın. Hücreleri biçimlendir komutunu kullanın ve hizalamayı uyacak şekilde daralt ayarını yapmamızı istiyor. O zaman hemen bu hücreye farenin sağ tuşuna tıklıyorum. Hücreleri biçimlendir seçeneğini seçip karşımıza çıkan açılan pencereden uyacak şekilde daralt komutunu veriyorum arkadaşlar. Ve ne oldu? Bizim buradaki yazımız bizim bu hücremizin içerisinde görünecek şekilde ayarlandı. Bu hücreyi ben ne kadar genişletirsem içerisindeki yazı da o kadar büyüyecek. Veya küçültürsem içerisindeki yazı da hücrenin genişliğine göre küçülme işlemini gerçekleştirecektir arkadaşlar. Bunu da şu şekilde bırakmış olalım. Şöyle. Ve son örneğimizde yaptık. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Bir sonraki işlemde görüşmek üzere.